Herkese merhaba, YouTube Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için çıtır çıtır el açması muhteşem bir pırasalı börek tarifi paylaştım. Pırasa bu tarifimde lezzetini fazlasıyla hissettirecek, yiyen herkes tarafından büyük beğeni alacak tarifime çok güveniyorum. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Börek tarifim için toplamda 7,5 bardak un kullandım ve üzerine hemen 2,5 bardak oda sıcaklığında su ilavesi yaptım. Ardından 1 tatlı kaşığı artı 1 çeyrek kaşığı kadar da tuz ilavesi yaptım. Biliyorsunuz ki ben bütün yemek tarifleri videolarımda standart su bardağı 200 ml kullanıyorum. Yine açıklamalar kısmına bu malzemelerin bütün detaylarını tek tek yazacağım. Hamur mutlaka çok sert olması gerekiyor. Toplamda 7,5 bardak un, 2,5 bardak su kullandım. Eğer aşırı derece toparlamakta zorluk çekiyorsanız 1-2 yemek kaşığı kadar daha su ilavesi yapabilirsiniz. Hamurun sert olması çok önemlidir. Çünkü açma esnasında yırtılmaları engelleyecektir. O yüzden ne kadar sert olursa o kadar iyi olacaktır. Hamuru yaklaşık olarak 3-4 dakika boyunca yoğurduktan sonra şimdi hemen bir 10-15 dakika boyunca dinlendirmek için hemen tekrardan kaseye geri alıyorum. Çıtır çıtır muhteşem bir börek olacak. Yiyen herkes tarafından çok beğenilecek. Garantili bir börek tarifimdir. Dediğim gibi pırasa bu tarifimde hak ettiği lezzetini fazlasıyla sizlere hissettirecektir. O yüzden gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Bu arada beni hangi ülkeden izliyorsunuz veya hangi şehirden izliyorsunuz yorumlar kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Hamur toplamda 20 dakika boyunca dinlendi. Burası çok önemli bir püf noktadır. Çünkü benim biraz sonra göreceksiniz hamuru açacağım alan çok büyük olduğu için 4 bezeye ayırıyorum. Ancak alanınız küçükse 8 beze veya 6 beze yapmanızı önemli tavsiye ediyorum. Zaten biraz sonra detaylı bir şekilde göreceksiniz. Dediğim gibi eğer alanınız büyükse 4 beze yapın. Eğer alanınız küçükse 6 veya 8 beze yapın. Bezeleri toplamda 20 dakika boyunca dinlendireceğim. Bunun için hemen üzerine bir poşet örtüyorum. Birazcık da unladım yapışmaması için ve 20 dakika boyunca dinlendirmek için hemen şimdi kenara alıyorum. Bir tencereye toplamda 150 gram tereyağı aldım. Burası çok önemli bir püf noktadır. Margarin bile kullansanız lütfen burayı atlamayın. Margarin veya tereyağı hiç fark etmez. Tencereye alıp kısık ateşte yaklaşık olarak 5 dakika boyunca kaynattım. Ardından da yarım su bardağı ayçiçek yağı ilavesi yaptım. Az önce hamurun katmanlarına süreceğim tereyağını hazırladım. Dediğim gibi kısık ateşte 5 dakika boyunca kaynatmak çok çok önemlidir. Orayı kesinlikle atlamayın ve kesinlikle yüksek ateşte kaynatmayın. Eğer yüksek ateşte kaynatırsanız yağ yanmaya doğru gider. O yüzden kısık ateşte olması gerekiyor. Bu çok önemlidir.
Bezeler yaklaşık olarak 20 dakika boyunca dinlendi. Şimdi az miktarda undan yardım alarak kahvaltı tabağından birazcık daha büyük açacağım ve aralarına yağ sürerek yaklaşık olarak buzdolabında 45 dakika boyunca dinlendireceğim. İlk bezeyi sadece saniyeler içerisinde açtım. Tepsinin altını birazcık unladım ve 2 yemek kaşığı tereyağı ilavesi yaptım. Ardından hemen ikinci bezeyi de açmaya başlıyorum. İkinci bezeyi de açtım ve hemen tepsiye yerleştiriyorum. Tepsiye yerleştirdikten sonra yine 2 yemek kaşığı dolusu tereyağı ilavesi yapıyorum. Üçüncü bezeyi de hemen yerleştiriyorum ve 2 yemek kaşığı tereyağı ilavesi yapıyorum. Gerçekten de göreceksiniz ki biraz sonra yaklaşık olarak 45 dakika boyunca buzdolabında dinlendireceğim. Ardından da çok kolaylıkla açacağım. Zar gibi incecik, hatta şöyle söyleyeyim tül gibi açacağım. Sizler de eminim kolaylıkla yapacaksınız. Dediğim gibi pırasalı börek tarifinde bazı püf noktalar var. Bunları eğer bilir, uygularsanız çok başarılı bir börek elde edeceksiniz. O yüzden sizlere her zaman olduğu gibi lezzet garantisi veriyorum ve püf noktalarıma uyarsanız mükemmel sonuçlar elde edeceksiniz. Bezeleri çok hızlı bir şekilde hazırladım ve üstünü bir poşetle kapatarak hemen buzdolabına kaldırdım. Yaklaşık olarak 1 saat boyunca dinlenmesi gerekiyor. Hamurlar buzdolabında 1 saat boyunca dinlenirken ben de şimdi hızlı bir şekilde pırasalı iç harcını hazırlamaya başlıyorum.
Börek tarifim için toplamda 1,5 kilogram pırasa kullandım. Pırasaları bol suda güzelce yıkadıktan sonra ince ince doğradım. Az önce gösterdim. Çok ince olması gerekiyor. Ne kadar ince doğrarsanız o kadar lezzetli olacaktır börekler. Toplamda 1,5 baş soğan kullandım. Yine soğanları küçük küçük doğradım. Ardından hemen bir tavaya bir su bardağından bir parmak eksik ayçiçek yağı ilavesi yaptım. Ardından küçük küçük doğramış olduğum soğanları ilave ettim. Soğanları ara ara karıştırarak yüksek ateşte soteledikten sonra hemen ince ince doğramış olduğum 1,5 kilogram pırasayı ilave ediyorum. Pırasa burada çokmuş gibi görünüyor ama benim vermiş olduğum un ölçüsüne göre bu pırasa oranı tam gelecektir. O yüzden lütfen benim vermiş olduğum ölçülere uyunuz. Burada en önemli püf noktası, lütfen yine yüksek ateşte devam edelim ve kesinlikle bu aşamada tencerenin kapağını kapatmayalım. Buradaki amacımız pırasaların suyunun tamamen çekilmesini sağlamaktır. O yüzden de lütfen çok fazla pişirmenize gerek yok. Yarı diri olması yeterlidir. Ara ara karıştırmanız yeterli. Görmüş olduğunuz gibi pırasaların suyu tamamen çekildi ve ardından da hemen bir yemek kaşığı dolusu biber salçası ilavesi yaptım. Bir çay kaşığı dolusu karabiber, bir yemek kaşığı dolusu tuz ilavesi yaptım ve karıştırdım. Sadece bir 5 dakika boyunca salçayı kavurmamız yeterlidir. Buradaki en önemli püf noktalarından bir tanesi mutlaka ve de mutlaka biber salçası kullanmamız gerekiyor. Domates salçası kullanırsak iç harcını sulandıracaktır. O yüzden mutlaka biber salçası kullanalım. Salça yaklaşık olarak 5 dakika boyunca kavrulduktan sonra hemen başka bir tepsiye aldım iç harcını. Burası da yine en önemli püf noktalarından bir tanesidir. Çünkü biliyorsunuz ki eğer tavada kalırsa bu harç sulanacaktır ve börek çıtırlığını kaybedecektir. O yüzden soğumasını lütfen başka bir tepsiye alarak bekleyelim. Burası da çok önemlidir. Hamuru toplamda 4 eşit bezeye ayırdım ve iç harcını da 4 eşit bezeye ayırdım. Artık böreği yapmaya başlıyorum. Pırasalı börek tarifim için toplamda 40 cm çapında bir tepsi kullandım. Eğer bu malzemeler size fazla geliyorsa tabii ki de yarısıyla yapabilirsiniz. 20 veya 25 cm çapında bir tepsi kullanarak ve bu malzemelerin yarısıyla bu böreği kolaylıkla yapabilirsiniz. Size böreği nasıl açtığımı da belirtmek istiyorum. Bu arada ben buzdolabından hamurları çıkartınca bir 10 dakika boyunca ortam sıcaklığında beklettim. Ardından da bu şekilde tepsiden almak daha kolay oluyor. Çünkü buzdolabında beklerken haliyle yağlar donmuştu. Ortam sıcaklığında 10 dakika boyunca beklettikten sonra kolaylıkla tepsiden bütün bezeleri aldım. Ben ikinci bezeyi açtım. Biraz sonra üçüncü bezeyi sizlere detaylı bir şekilde tabii ki de göstereceğim. Ancak gerçekten de sadece açmak saniyelerimi aldı. İnanılmaz derecede kolay bir şekilde açtım. Ne kadar çok ince açarsanız o kadar lezzetli ve de çıtır çıtır olacaktır börekler.
Dediğim gibi benim alanım büyük olduğu için toplam 4 beze yaptım. Eğer alanınız küçükse lütfen 6 veya 8 beze yapın. Bakın görmüş olduğunuz gibi sadece saniyeler içerisinde kolaylıkla bu böreği saracağım. Ve incecik olması da çok önemliydi. Zaten hamurumuz sert kıvamda bir hamur olduğu için yırtılma da olmayacaktır. Sizler de eminim benim vermiş olduğum püf noktalara uyarsanız mükemmel bir börek yapacaksınız. Üstelik çıtır çıtır olacak. Yuvarlama işlemini yaparken de yine hamuru kendime doğru çekiyorum. Ne kadar ince olursa börek o kadar lezzetli ve de çıtır çıtır olacaktır. Lütfen buradaki püf noktalara çok dikkat edin. Biraz sonra sizlere daha detaylı bir şekilde hemen göstereceğim. Masaya toplamda 1 yemek kaşığı tereyağı aldım ve hemen yaklaşık olarak 1 saat boyunca dinlendirmiş olduğum bezeyi aldım elime. Görmüş olduğunuz gibi sadece saniyeler içerisinde açıyorum. Burada açma işlemi çok önemlidir. Havalandırarak açıyorum. Sizler de eminim kolaylıkla açacaksınız. Dediğim gibi ne kadar ince olursa o kadar lezzetli olacaktır börekler. O yüzden lütfen burada çok dikkatli olalım ve incecik açalım. Zaten bu videoda detaylarını göreceksiniz. Sizler de benim vermiş olduğum püf noktalara uyarsanız gerçekten de mükemmel bir sonuç elde edeceksiniz. Hamuru kaldırıyorum, birazcık havalandırıyorum ve kendime doğru çekiyorum. Her tarafı eş bir şekilde ilerlerseniz sizler de kolaylıkla açacaksınız. Sadece saniyeler içerisinde açacaksınız. Ben bu hamuru bir dakika bile sürmemiştir. Gerçekten de yaptığınız zaman zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız.
Geldik yine en önemli püf noktasına. Açma işlemini tamamladıktan sonra mutlaka kenarlarını alalım ve bu hamurları aldığımız bu kenarları da biriktirip katmer yapabilirsiniz. Eğer kenarlarını almazsanız yerken mutlaka bu kenarlar ağza gelecektir ve de hoş olmayacaktır. Bu nedenle mutlaka kenar kalınlıklarını alalım. Burası gerçekten de çok önemlidir. Evet, bezeyi açabildiğim kadar açtım. İncecik oldu. Ve hemen uçlarını bu şekilde kat kestim ve ardından da sarma işlemine başlayacağım. Eritmiş olduğum tereyağı bu işlemleri yaparken bekleme sürecinde tabii ki de ara ara donabilir. Sizler de ısıtarak işlemlerinize devam edebilirsiniz. Sararken de çok sıkı sarmayalım. Tabii ki de çok da gevşek olmasın. Bakın hem sarıyorum hem de hamuru kendime doğru çekiyorum. Yine inceltme işlemine de burada da devam ediyorum. Artık bütün börekleri hazırladım. Gerçekten de bu işlemler inanılmaz derecede hem kolaydı hem de çok zevkliydi. Şimdi hemen geriye kalan yağı da tamamen üstüne sürüp fırına vereceğim. Toplamda 200 derecelik fırın ayarında 45 veya 55 belki de 60 dakikayı da bulabilir. Nar gibi kızarana dek pişmesi gerekiyor. Ve artık böreği fırından çıkarttım. Görmüş olduğunuz gibi nar gibi kızardı ve rengi çok güzel oldu. Çıtır çıtır oldu. Hemen sıcağı sıcağına da servisini yapacağım. Sizler de hemen tadına bakmanızı önemli tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten de inanılmaz derecede çıtır ve de lezzetli oldu. Bir tane dilim alarak hemen sizlere yakından göstermek istiyorum. Hem iç harcı çok lezzetli hem börek çıtır çıtır. Gerçekten de ikisinin uyumu bir muhteşem. Şu anda tam pırasa mevsimiyken hemen bu böreği yapıp tadına bakmanızı tavsiye ediyorum. Yiyen herkes eminim çok beğenecek. Üstelik yapımı da çok basit. Açıklamalar kısmına malzemelerin bütün detaylarını yazdım. Aklınızda herhangi bir soru varsa lütfen bana yazın. Mutlaka mesajınıza geri dönüş sağlayacağım.
Fırından çıktığı gibi sıcak sıcak yemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten de bayılacaksınız. Lezzetine hayran olacaksınız. Bütün sevdiklerinizle bu videoyu paylaşabilirsiniz. Eminim deneyen herkes çok beğenecek ve daima yapacağınız garantili bir börek tarifi olacaktır. Şu anda gerçekten de yemelere doyamıyorum. Çıtır çıtır iç harcıyla muhteşem bir uyum yakalamış. Lütfen gönül rahatlığıyla deneyin. Asla pişman olmayacaksınız. Ben de böylelikle bir videoyu da burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım bu videomu da beğenmişsinizdir. Sizlerden gelecek olan mesajları sabırsızlıkla bekleyerek şimdilik vedalaşıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.